Hoş geldiniz.
Hoş bulduk bacım. Şu bulamadık, tost istedim.
Açız. Help me. Bize bir Allah'tan tost.
Tost.
Yukarıdan tost.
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 Ananı mı daha çok seversin, babanı mı?
Anani. Şirince, şirince, şirince.
Ben sadece içmeye geldim.
Ben Mor'la kısmete doğru programımızın. <laughs>
Dostum.
Dostum bu waffle'lar bir harika.
Dostum. Bacım, bacım.
Var.
Herkese merhaba.
Ben geldim. Canı da geldi.
Bu var, bu var. Ben varım, bu var.
Ruhsuz az önce ruhsuz gibiydin anasını satayım şimdi.
Neredeyiz? Şirince köyündeyiz.
Şirince.
Şirince, şirince, şirince,
Şirince, şirince,
Şirince,
şirince.
Ben sadece
şirince.
şirince, şirince.
içmeye geldim. İçmeyecek miyim?
Arkadaşlar bakın dudağımı deldirdim.
Ben içeceğiz diye geldim.
İçeceğiz, içeceğiz.
İçmeyecek miyiz?
İçeceğiz, içeceğiz.
İçeceğiz.
Daha ne içeceksin?
Hadi hepimiz içeceğiz. Evet.
Yiyeceksin olacaktı o.
Bugün bizimlesiniz.
Bakalım
Evet.
Biz okula geç kalıyoruz.
Şirince'de bir günümüz nasıl gidiyor.
<laughs> Biz mahzene geç kaldık.
Biz okula geç kalacağız.
Allah kabul etsin.
Yine denk geldi bana.
Aa, ruj sürmeyi unutmuşum aşkolar.
Aa, nasıl olabilir? Hemen, hemen lip balmları.
Hemen hemen geziyoruz aşkolar. Hadi bakalım nerelere gidiyoruz.
Hadi götür bizi.
Çavuşumuz da burada. Gezdiriyor bizi. Memnun etmeye çalışıyoruz çavuşumuzu bugün.
Çok memnunum.
<laughs>
Evet. Şöyle.
Oo. Kocam da beni oradan çekiyor.
Bunlar da burada video yapıyor.
YouTuber tutulması. Wow, bu ne seksilik, cami çekiyor çeke çeke. <laughs> Bir sürü şey var, detay var. Sadece cami çekiyor. Harika. Biraz etrafı çekeyim size.
Ya ama bunlar şarap değil, bunlar değil ya. Ama gerçek turşu var. Gerçek turşu var. Şarap markaları turşu bulamazsan
Daha iyi olur. Bak insanlar var.
Hı hı, buradan şeyler, zümerler.
Cello. I'm from. Where are you from? Alamadı. Aga be.
Benim anahtarlığım var bu arada, mor. Hediye geldi. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. Ha bu kadar. Bundan sonra yok.
<laughs> Ay salak ya. Daha var, daha var. Tepelere çıkacağız. Ay ay. Bu kadar. He, bu kadar.
Sen de. Dur bir dakika.
Tamam. Evet, bir de benim prim. Bir dakika benim. Bekarları evlendiren sabunlar.
Aha, bekarları evlendiren sabunlar.
Ne var? Evet, arkadan geliyor. Ablam. Okuyorum. Birinci sınıfım. Çok konuşmayı severim. Animeyi severim. Bu kadar. <laughs> Müzik dinlemek hobilerim arasındadır. İyi günler, teşekkürler. Al bunu.
Evet. Bemor'la Kısmete Doğru programımızın. <laughs>
Harbi benim orada kısmete doğru.
Aha, merhaba yazmışlar. <laughs>
Merhaba. 19 yaşındayım. Kendimden küçük olmadığı sürece herkese okeyim.
Bemor'la neydi? Saadete Doğru program.
Abla dede.
Abla dedelendi.
Abla dede elendi.
Bakın arkadaşlar, abla demeyin.
Nur'un yine kısmeti kapandı.
Benimle aynı yaşta olmaz yok.
Celo'ya zaten bir şey demiyoruz.
Sübyancı olmak istemiyorum.
Arkadaşlar her geldiğimizde şu eteklere, elbiselere yapışıyoruz.
Şirince mi orası? Şirince burası.
Ama pahalı diye hiçbir şey alamıyorum. Ben seviyorum böyle köylü şeyleri. Etekler falan. Şurada bir şalvar var, onu göstereyim. O çok güzel. Bir saniye. Çekil.
Şurada şey, tarihi Şirince dondurması.
Tarihi Şirince dondurması.
Bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi.
Niko Japonca. Aa, şarap önce bir kendimize alalım ve bakalım. Ondan Celo'yu kaybettik.
Sohbet ediyor.
Aha. Gelmedi. Kesin erkek kedi. Kesin erkek kedi. Ben... <laughs>
<laughs> Dayak dayak yedi.
<laughs> Yokladı bir. Patiliyor ama tırnağı yok bu arada, biliyor musun abla?
Kesmişler.
Olabilir. Çünkü patiliyor.
Doğru.
Anne.
Çok güzeller. Şirek.
Sokak lezzetleri.
Çubukta waffle gördük. Fiyatı uygun yani. 50 lira.
50 lira.
Oradan alacağız. Şöyle göstereyim. Şuradadır. Cüzdanımız yok diye herifleri getirdik.
Evet.
Dostum.
Dostum bu waffle'lar bir harika.
Dostum bu harika. Gerisini 05'e çekeyim benden sonra atarım.
Dostum.
Waffle şöyle. Güzel.
Evet, güzel. Beğendim. Evet. Şimdi tepelere çıkıyoruz.
Canımın götünü görüyoruz. Yapacak bir şey yok.
Düşmezsek. Ay ben şimdi pertim yalnız. Yollar biraz nana yaşkolar. Koşarsam belki yorulmam.
Bunu da alacağız Antalya'ya. İki tane yavrumuz var. Üvey evlatlar.
Önden önden gidiyorlar.
İlk yavru bu. Sonra Celil'in ayakları öyle.
Öleceğim şimdi. Görüyorsunuz. Böyle bir yol. Ve daha yukarı çıkacağız. Ben mola verdim valla. Yoksa ölürüm bacım. Bacım.
Bacım.
Bacım.
Bacım.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk bacım.
Bir tane hemen çok günahım var. Çıkarmam lazım.
Ananı mı daha çok seversin, babanı mı?
Anani.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Oye.
<laughs>
Anası da burada Meryem.
Umarım temassız geçiyordur arkadaşlar. Belki temassız geçmiyor olabilir diye bir sürteceğim yine de. Allah hepimize verir inşallah. Bu arada Meryem oğlun benim elimde, haberin olsun.
Allah ver.
Dine size tarihi şeyler. Mahzene gidiyoruz. İşte şu an
<laughs> Her yerde bir dans etmek olur. Bekle.
Aa.
Türkiye'de ilk vegan üretime sahip olan bir şarap. Sınırlı sayıda üretilmiş bir şaraptır. Nasıl geldi? Nar, vişne, şeftali saymıyoruz.
Bu da vişneli.
Hem benim olsun ben
Altı meyveli.
Evet.
Evet, birazcık yukarı çıktık. Şöyle göstereyim. Daha manzaralı olan yere gidemedik. Orası çok uzakmış. Belki hiç çıkamadan o tepeye geri dönebiliriz. Şimdi rahibenin mahzenine iniyoruz. Ama Noel Babalı süslemişler rahibenin evini.
Rahmetli sen hoş geldiniz. Meryem abi.
O ikonik yer.
Evet, bizim burada fotoğraflarımız var. Biz burada oturalım.
Şöyle. Merhaba. İkonik yerimize geldik.
Evlendiğimizde buraya gelmiştik. Burada oturup fotoğraf çekinmiştik.
Evet.
Anılar tazelendi be. Yaşlandık hocam.
Yaşlandık lan. Ne kadar hızlı akıyor zaman.
Ya amına amına. Bunun bıçağı nerede?
Bıçağı yok. Öyle.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Kolay gelsin abi.
Şunlara var ya bayılıyorum. Ama para lazım arkadaşlar. Şunu şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Tam bir sanat eseri.
Bu 250 olsun bari. Olmaz mı? Olur ya.
Böyle deniz kızlı kolye aldım. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Ben takarım. Çok güzel, çok teşekkür ederim hayatım.
Rica ederim. Afiyet olsun, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Fakirleri güldürüyoruz. Allah da yüzümüzü güldürür inşallah. <laughs> Nur. Nur.
Bak. Kapat sonunda gidelim. Evrende ben. Şimdi ne yapıyoruz?
Aa, pazar.
Pazar. Selçuk'a geri döndük.
Şirince'yi bitirdik.
Evet.
Selçuk'a geri döndük. Selçuk'tayız şimdi.
Evet, pazar gezeceğiz.
Her zaman olduğu gibi.
Biz otobüse geç kaldık. <laughs> Yaşasın pazar.
Yuppi.
Benim bu yeşilim vardı, hatırlıyorsun Egoş.
Evet.
Sordu ya sana.
Şöyle bir mavinin sivitini bulduk.
Orhancığım.
Onu aldım, hemen giydim. Üşüdüm çünkü.
Soğuk.
Soğuktur. Geziyoruz şimdi.
Devam.
Devam.
Geziyoruz. Tostçu bulamadık. Tost istedim.
Açız. Help me. Bize bir Allah'tan tost.
Tost.
Yukarıdan tost.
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 Böyle bir tane boyoz aldılar bize. Bulunuyoruz şimdilik. Bir de bir tane ikinci el kitapçı var, oraya gidiyoruz.
Şu an
Kim? Kim? Kim neyi? Ya o caminin yanındakilerini gördün mü? Ha. İnsanlarımız bu kadar duyar.
Şanslı mısın?
Ben inanamıyorum.
Daha çekeyim.
Oturuyordum bankta, kafama sıçtılar. Şu bir dur. Oynatma ha. <laughs> Şurada. Çok mu büyük? Bir tık. Ya benim tırnağım kadar şu an gördüğün. <laughs> Ah hediyem olsun tut. Bir şey söyleyeyim mi? Şak diye kafamda bir şey hissettim yani. Kolonya bir şeydir. Sanırım duş almam gerekiyor. Bir tık. <laughs>
Evet. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ondan önce ben kitaplarımı göstermek istiyorum. Aldığım kitapları. Pinokyo. Neydi bunu? Güneşi uyandıralım. Bu Şeker Portakal'ın yazarı olduğu için beğendim. Bu da Charlie'nin Büyük Cam Asansörü. Biraz çocuk kitapları gibi ama seviyorum.
Neyse artık seviyoruz arkadaşlar.
Ha, bu da neydi? Eski zamanların oyun kitaplarında böyle sayfa sayfa diyor ki şöyle bir sonuç istiyorsan şu sayfaya git. Şunu seçtiysen şu sayfaya git falan tarzında. Kendiniz belirlediğiniz bir kitap. Bunu da sevdim. Ben bunları aldım.
Ben ne aldım?
Kürt <laughs>
Dosyası. Gerçekten. Gösterebilirim.
Göster bak.
Ne diyor bu?
Ama Uğur Mumcu'dan. Güzel bir kitap. Uğur Mumcu'yu seviyorum. Ondan sonra ne almıştım? Bir de Mutluluk diye bir kitap aldım. Bunu daha hiç yazarı okumamıştım. İlk defa okuyacağım. İçeriğine baktım ve hoşuma gitti. Fransa'daki mutlu olmayı farklı farklı varyasyonlarını anlatıyor. Bakacağız. Bakacağız. Göreceğiz.
Neyse.
Bakacağız. Nur da kızılcık topladı bize. Biraz keyif yapacağız.
Evet.
Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Ne diyorduk?
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bana dedi bak. Unutursanız tuvalete gidin hatırlarsınız.
<laughs> Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.